Karakter neden hep tatlı olmak zorunda ya? Yiyeceğim ben bunu. Harita yüklenmedi. Gelişe bak gelişe. Evet. Ya hiç sevmiyorum seni. Git abi. Stamina mı bitirdin? Alır mıyım bu karakteri bugün? Ne? Üç tane mi var? Oo. Kız şeker alalım bari. Oo bak. Çok iyi, çok çok çok. Sağ olasın be ya. Ya bu makine buraya koyulur mu?
Bu makine buraya koyulur mu Allah aşkına? Bunu harda hangi beyinle koydum buraya hiç? Düşünemiyorum bile. Oha, görmedi. Aman bırak görmesin be ya. Orada. Evet, dolacak bugün inşallah. Doldu. Evet. Diğer makine nerede? Where are you? Oy beleş bandaj. Heh, burada. Ben ilk katta medkit bulmuş, bulmuş insanım. Ama bak diğeri de orada. Vallahi yalan değil. Ha, başlarım sana da ya. Git temizlik yapsın. Poppy de gelmesin bak. Şu Tisa'yı hiç sevmiyorum var ya. Çünkü bu oyunda genel olarak canımı o götürdü. Makine bugün dolmaya niyetli değil arkadaşlar. Konuşacağım diye. Yok yok, gelmiyor. Easy. Sonunda. Benim bittiği yerimde Tisa geldi tepkiler. Var ya, Toodles oynarken şu özelliği kullanmayı unutup duruyorum var ya. Ya öf. Gelmeyin mi kardeşim be? Gelmeyin. Değişikler ya.
Hayır, normalde benim yüz çorum vardı. Şu kurtluyu alacağım diye, kurt karakterini alacağım diye gittim Pro aldım. <laughs> Ama video dışı aldım ben. Evet. İşte karakteri almanın yöntemleri. Part yüz. Part yüz bir. <laughs> Makine bugün do Arkadaşlar bugün makine dolmaya niyetli değil galiba. Bugün niyetli değilsiniz beyefendi. Doğru. Abi geldiler abi, koş koş. Ve evet, stamina tam yetti sayılır. Bu arada arkadaşlar stamina dediğim bu dayanıklılık. Oha. Oo, tam yetiyor, beleş alırım vallahi. Çok iyi. <laughs> Deni. Ben altı kat geldim bak. Çok kat geldim ben, anlıyor musun? Ben altıncı kata kadar geldim. Sen bile altıncı kata kadar gelemezsin. Parantez içerisinde şüpheli. yedi D K olmuş. Evet. Aa, Toodles var. Ve ah be, daha biraz daha oynamalıyız. O karakter. Selamünaleyküm, kafamı sevmek ister misin? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bak şöyle ee, ee, böyle şey yapıyor ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. <laughs> Yakında <laughs> Yakında buluta dönüşeceğim. Dönüşürsem haberiniz ol, haberiniz olsun şimdiden dönüşürsem. Arkadaşlar hiç karakteri alacağım ve test edeceğim sizinle birlikte. Belki siz de alırsınız almadıysanız. Oh yeah. Abi ben elli kat yaşarım valla. Den, Deni bile altı kat yaşayamamıştır. Şüpheli. Yaşarım. İki tane şeyim bandaj var. O sırada bandajlarım gitmiş gibi söylüyorum.
Tek canım kalınca arkadaşlar onları basacağım. <laughs> Benim mallık. Ay bak şunu hatırladım. Bir keresinde Dandy's World'da oynarken şurada makine yapmıştım. Bakıyorum burada Cosmo şey olmuş. Bug'a girmiş. Çok iyi gidiyor. <laughs> Onun fotosunu bir ara atayım. Diyeceğim de burada makine yok. Where is the makine? <laughs> Ha doğru, envanter dolu. Iıı, korktum lan. Vallahi velet demeyin, çok güçlü. Hem suçlu hem güçlü. Ya abi ben diğer tarafa gideceğim. Niye gidiyorsun oraya? Git be lan. Yat var. <laughs> El yaptı ya. Hangi cehenneme girdin lan Tudus? Bu ne? Ben ne yaparım? Bir dakika, ne şeker o? Dayanıklı. Ben dayanıklı ne yapan be ya? Hız şekerim var benim. Has yanlışlıkla kullandık. Hiç sevmiyorum bunu. Ne işe yaradığını bakacağım diye basılı tutuyorum, kullanmış sayıyor. Neyse neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gidiyor couch ve floor. Yere düşebileceğimi söylüyor galiba. Bak yine bitecek bugün. İnşallah. <laughs> Ve altmış yedi. O yetmiş altı. Oh yeah. Allah. Velet bir velet sanki birini kovalıyormuş gibi şey yapıyor ya. Six seven. Arkadaşlar bu arada altıncı kata ben tek başıma geldim. Arkadaşlar başkalarıyla girsem iki saniyede çıkıyorlar ya da ölüyorlar. Ben tek başıma oynuyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben tek başıma oynamaktan bazen çok sıkılıyorum. Kardeşim desem e, o sevmiyor oyun D S oldu. Bu yüzden e, benimle arkadaş olabilirsiniz oyunda. İsmim bu. Makine yaptığımdan pek hızlı gösteremedim. yetmiş iki oldu, hadi be. Bitirir, yaparız bu işi.
Welcome. Oradaymış yuvarlak. Ya. Aa, çok tatlı. Yiyeceğim ben bunu. Bir dakika. Bu ekran görüntüsü çekmeliyim. Yiyeceğim ben bunu, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı, yiyeceğim. Buraya da oturmazsın ya. Çok tatlısın. Tatlı değil mi? Arkadaşlar. Tatlı değil mi? Ben şey yapamıyorum ki. Çok tatlı, yiyeceğim ben bunu. Oturuş Allah'ım yarabbim. O sırada benim max yeme şekli. <laughs> Yine yine. Ekran kaydı. Let's go. Evet arkadaşlar, ismim bu. Hebana Sarafı sıfır dokuz. Ee, her türlü gelecek katlarda bir çok meydana gelmesi azalt, azalt boru kaseti. Asansör panik saatine beş saniye ekleniyor. Yani tüm makineleri yapınca şey yapıyor işte. Boşver. Evet. Çıkacağız.
Hmm.
Şu oyunu oynuyorum, sus bir.
Arkadaşlar mı?
Hayır. Tek başıma şu anda ıı, karakter almak için oynuyorum.
Hı.
Dance, Dandy's World.
Tek başıma, tek başıma yalnız ek başıma.
<laughs> İki tane vallahi bandajım var, çok mutluyum.
Yok bence. Yok.
Var lan, bandaj var.
Yok.
Böyle geliyor. Ee, yat da var, bir de bebekçi var, tamam. Olur abi olur. Hı. Ya ne güzel çikolata sanmıştım. Ben gerçek hayatta çikolata seviyorum. Oyunda da seviyorum. Ben ne anladım?
Hiçbir şey.
Gene bana zarar. Benim kanımda var çikolata. Diyecektim ki geliyor. Abi geldiler abi.
Aa!
Hiç bak Allah'ım ya.
Ya daha motor koymadım.
Ulan ben bunları trolleyeceğim.
Aa, şurada balkaba var. Aç bağırma.
Yeter lan yeter. Şimdi geçin şimdi. Gerçeksiniz devasa titanyum kapının önünde.
Hadi. Bağırma.
Adamlar beni sürekli short ediyor. Bu sefer ben.
O zaman çık sen de başka sunucuya gir Allah'ım yapayım.
Hayır. Ben inatlıyım.
Çılgın. İnatlısın. O <laughs> hem inatlıyım diyor Allah'ım ya. Yatta geliyor.
Fırlatsalar bile bu duvar gitmiyor. Çünkü duvarım her yere koyduğum bu duvarda.
<gasps> seksen sekiz oldu hadi. Ee, yatta gidinceye kadar ben de bunu yapayım abi.
Hmm.
İşte de neyse.
Noob'lar buradan asla gidemez.
Arkadaşlar ben ölümsüzüm artık.
Yok, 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 yok.
Şüpheli. Kesinlikle ölümsüzüm.
Baksana çocukların geçmemesi, çocukların geçmemesi için duvar.
<laughs> Hadi sus. Ah şu çektiğimiz kardeşler.
Duvara bakar mısın? Du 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 du.
Tamam ateş. Bak ne yapıyoruz, susar mısın? Dıt ederse valla. Setler saldıracak bana. Yat da orada. Bak ismi gibi yat da. Yat. Yatmanı istiyor. doksan üç oldu. Onun yüz elli yüz elli olmalı. Ay bin yüz elli diyorum ya. Ee, bin beş yüz olmalı.
O zaman arın lan. Duvarı kalınlaştıracağım. Çocuk duvar bug'ı yapmış.
Allah bismillah. Geliyor. Aha beleş bir tane verdi sağ olasın. Yürü git bakalım. Ya abi ikisi de burada. <laughs> Abi ikiniz de aynı yere gitmezsiniz be ya.
Bu sefer
Neydi şuradaki beleş. Beleş balık kabağını alalım. Ve doksan dokuz bir tane daha istiyor ya. Yap yaparız ya abi. Yapıyoruz bu sporu. Şimdi gelmeyin niyet.
tamam. Uçma.
Ya bu sefer beleş vermedi. <laughs> P İ Ç oyun. <laughs> Heh, en azından karakterin yanında değiştik. Bunu şükredelim. Daha yok. Bak yat da yat. <laughs> Yatmanı istiyor. İsminden belli.
Oh beleş. <laughs>
Ben buraya tamamen kaplayan bir tane platform yapacağım.
Yaşayabildiğim kadar yaşayacağım bakalım. Kaç kat yaşayacaktım diyecektim ki zıkkım var. Zıkkım vardı geldin değil mi? Benden can alamayacaksın. Bye bye.
Geç. Bu çocuk buradan nasıl geçti? Oo.
Evet. Son makine.
Hmm. Allah.
Bu arada her bir saniye etrafı döndürüp duruyorum ben. <laughs> Arkadaşlar sadece kat kat yaşarız diyecektim ki ya.
Bunu alın lan kocaman kapılarını duvar.
Gelmiyor değil mi? Oh. Rahatladım ha. Ay şu makine de olsun hayatımı hayatım mutlu insanım.
Diyor, diyor, diyor.
Arkadaşlar bu arada abonelikten çıkmayın.
Video mu çekiyorum?
Evet.
Diyor, diyor.
O get out değil ateş, get out. Daha İngilizce bilmiyor çocuk.
Biliyorum.
Ben sana daha ne kadar öğreteceğim İngilizce. Yazıklar olsun. <laughs> Ablamızın pikmelik.
Olmaz.
<laughs> Kardeşim de gelmiş bebe şeyine oturmuş. Arkadaşlar Valve'nin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden zıplama kablosunu alıyorum.
Şöyle tamam.
Zıplama kablosu. Evet. Evet, geldiğimiz gibi bizi Poppy Hanım karşıladı. Merhabalar efendim, ne istersiniz?
İki buçuk üç blok kalınlığına duvarı nasıl aşabilirler ki?
<laughs> Bu arada beleş.
Değil mi abla?
Pardon. Tamam ateş. Oraya gideceğim.
Çocukları oyundan soğutmuşum.
Oradan çekil. Ben de yakında Pop Poppy'yi ben de yakında Poppy'yi Twinset olmaktan soğutacağım.
Oui.
Oo beleş beleş. Yirik.
Bir x ya bir x ya.
Abi ilk makine easy peasy bitecek hemen.
Easy peasy.
Bu arada arkadaşlar
Ben de katılabilir miyim?
ne oynuyorum? Ben de en solda oynuyorum ateş.
Ben de.
Prolaş öyle gir kanka.
Abla ya.
Şu an videodayım.
Ele ele
Aa, Kosmo var. Evet arkadaşlar geldim. Diyecektim ki Poppy Hanım. Merhabalar efendim, ne isterdiniz?
Poppy Hanım, Poppy Hanım yalnız
Beni görmüyorsunuz tabii ki de. Çok, çok değişik. Değişik. Değişik glow. Uuu, Gumball var. Bakın arkadaşlar bu Gumballs. Gumballs değil, Gumball. Cartoon Cat.
karton bok.
Kardeş ne diyorsun ya? Aa dur dur, şurada bir tane makine gördüm. Evet bakın. Hihihi, kartal gözlerim var. O sırada, o sırada önümdeki tuzu bile annem tuz istemiştir ve masaya gittiğimde tuzu bir türlü görememişimdir. Fakat tuz önümdedir. Allah konuşurken zor. Hmm. Ezan okunuyor. Eşhedü billahi şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saat on sekiz. Bu makineyi tamamlayıp çıkacağım. Ya Kosmo senin yapacağın iş içinde sıçmıyor. Ya bir bırak beni abicim ya. Heh. Ve bitti. Alıyoruz karakteri. Evet. Şarjım kaç lan? Saat bakamıyorum. Şarjım kırkmış. Arkadaşlar bunlar ne? Aferin. Evet. Alıyorum. Bu Kosmo ne yapıyor? Arkadaşlar onu alıyorum. Yeah, yeah. Aldım. Apple'sin. Seçelim abi. Bir dakika. Şunu yazmazsam olmaz. Et kuça süper sazan köpek. Yeah.
Evet. Şimdi bu karakter ne işe yarıyormuş? Ne diyor? Toplam ay tutulması. Bu çizgi film karakteri karanlık bir karanlıkta bir kurt adam olarak dönüşür ve ışıklar yayarak yüzde iki dayanıklılık yıldızı kazanıyor ve yüzde yirmi hareket hızı artışı elde ediyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama videolarda gördüğüm kadarıyla ışık gittiğinde bu aa yapıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.